Vahşi hayvanlarla pozlar veriyor, lüks ve gösterişli hayatının yanı sıra acımasızlığıyla tanınıyor. Onun adını Rusya-Ukrayna savaşı başladıktan sonra daha sık duymaya başladık. Karşınızda Çeçenistan'ın Cumhurbaşkanı Ramazan Kadirov'un profili.
Ramazan Kadirov 5 Ekim 1976'da Çeçenistan'ın Tsentoroi şehrinde doğdu. Annesi Ayman Kadirova, babası ise Çeçenistan'ın ilk cumhurbaşkanı olan Ahmet Kadirov'du. Zulan ve Zargan adında iki ablası, Zalimkan adında da bir abisi vardı. Babası Ahmet Kadirov aynı zamanda müftüydü. Soyları 1951'de Stalin'in İkinci Dünya Savaşı'nda sürgüne yolladığı Çeçen ailelerine dayanıyordu. Babası onun için bir idoldü. Babasının kişisel şoförlüğü ve korumalığını yapıyordu. 1996'ya gelindiğinde Medni Musaevna ile evlendi. Bu evlilikten 8 çocuğu oldu. Çeçenistan'ın ilk cumhurbaşkanı olan Ahmet Kadirov, 1. Çeçen Savaşı'nda Ruslara karşı savaşıyordu. Ahmet Kadirov, Çeçenistan'ın 1994-96 yıllarında Rusya'ya karşı mücadele verdiği 1. Çeçen Savaşı'nda başmüftü olarak görev yapıyordu. Baba oğul Rusya'ya karşı savaşıyordu. Hatta Ahmet Kadirov her bir Çeçenin 150 Rus öldürmesi için fetva vermişti. Bu dönemde Rusya Boris Yeltsin yönetimindeydi ve Yeltsin Çeçenistan konusunda başarısız olmuştu. 31 Ağustos 1996'da Rusya Çeçenistan'la masaya oturmak zorunda kaldı. Böylece Çeçenistan'ın statüsünün 5 yıl içinde kararlaştırılması kararı alındı. Rus birliklerine ait savaş uçakları Çeçenistan'dan çekilirken başkent Grozny'yi ağır bombardımana tuttu. Bu bombardımanda binlerce Çeçen sivil hayatını kaybetti.
1999'un Ekim ayında Dağıstan'da direniş başladı. Rusya bu direnişi Çeçenlerin başlattığını öne sürerek Çeçenistan'a yeniden savaş açtı. Ama bu defa Rusya'da Putin dönemi başlamıştı ve Putin Çeçenistan'ın Rusya'nın bir parçası olduğunu savunuyordu. Kadirov ailesi de 2. Çeçen Savaşı'nda saf değiştirerek Rusların yanında yer aldı.
Babası Ahmet Kadirov Rusya'ya desteğiyle Putin tarafından bu ülkedeki yönetimin başına getirildi. Bu esnada Ramazan Kadirov 24 yaşındaydı. 1500 kişilik paramiliter ordu kurmuştu ve bu orduyla Çeçen direnişçilere karşı savaşıyordu. Aynı zamanda Rusya adına müzakereleri yürüten isimdi. Bu süreçte Kadirov'un Rusya ile yakınlaşması ve bağlılığı arttı. Tarihler 9 Mayıs 2004'ü gösterdiğinde ise Ramazan Kadirov için bir dönüm noktası yaşandı. Bu tarihte babası Ahmet Kadirov, Zafer Günü kutlamalarında ayrılıkçılar tarafından bombalı suikaste uğrayarak hayatını kaybetti. Babasının öldürülmesinden saatler sonra Putin, Ramazan Kadirov'u yanına alarak devlet televizyonuna çıktı ve Rusya Federasyonu kahramanı unvanı vererek Onu Çeçenistan'ın yeni lideri ilan etti. Babası öldüğünde Kadirov başkanlık için yasal sınır olan 30 yaşını henüz doldurmamıştı. Bu nedenle Kadirov 30 yaşını doldurana kadar başkanlığa Çeçenistan İçişleri Bakanı Ali Alkanov getirildi.
Yaşı nedeniyle başkan olamıyordu ama 10 Mayıs 2004'te, yani babasının ölümünden sadece bir gün sonra başbakan yardımcısı oldu. Kremlin bu süreçte Kadirov'u Çeçenistan'da geleceğin lideri olarak hazırladı. 30 yaşına kadar geçen kısa sürede bu görevi yaptı ve başkanlık için yaş sınırını karşıladığında başbakan oldu.
Şubat 2007'de ise Rusya Devlet Başkanı Putin'in de desteğiyle Çeçenistan'ın devlet başkanı oldu. Böylece Ramazan Kadirov, Rusya Federasyonu'na bağlılık yemini etmiş ve Çeçenistan'ın 3. devlet başkanı olarak tarihe geçmişti.
Kadirov'un siyasi politikalarının gerçek mimarı Moskova'da oturuyor. Bu isim Vladimir Putin'den başkası değil. Peki Putin Kadirov'u neden bu kadar destekledi? Cevap basit. Putin'in tek amacı Çeçen halkının Rusya'ya karşı direncini kırmaktı. Putin, halkının neredeyse tamamı Müslüman olan Çeçenistan'da bağımsızlık yanlarıyla tek başına mücadele edemeyeceğini çok iyi biliyordu. Bu nedenle böl ve yönet politikası izledi. Rusya'nın tam göbeğinde bağımsız Müslüman bir ülke istemiyordu. Bu nedenle bağımsızlık yanlılarını bertaraf etmek için Kadirov ailesiyle ittifak yaptı. Diğer amacı ise zengin petrol yataklarına sahip olan Çeçenistan'ı Rusya Federasyonu'nun bir parçası olarak tutmaktı. Bunun için en uygun isim Ramazan Kadirov'du. Kadirov'un amacı ise ayrılıkçı olan siyasi rakiplerini zayıflatmaktı.
Kadirov iki savaş gören ve harabeye dönen Grozni şehrinin yeniden imarı için büyük çaba harcadı. Şehre 40 katlı, şaşalı gökdelenler inşa ettirdi. Sultanahmet Camii'nden esinlenerek Grozny'ye Rusya'nın en büyük camisini yaptırdı. 2000'li yıllarda Çeçenistan'da istikrar sağlanırken insan hakları konusunda büyük ihlaller yaşandı. Kadirov 5000 kişilik ordusuyla adeta bir korku imparatorluğu kurmuştu. Hatta bazı muhaliflere bizzat kendisi işkence yapıyordu. Sadece Çeçenistan'daki muhalifleri öldürtmekle kalmadı. Ona rakip olabilecek isimleri yurt dışında da takip ettirerek öldürtüyordu. Kadirov sık sık vahşi hayvanlarla poz veriyor. Hatta evinin bahçesinde aslan ve kaplan beslemesiyle uzunca bir süre adından söz ettirmişti. Anıldığı bir diğer şey ise gösterişli doğum günü partileri. 35. doğum gününde Hollywood'a adeta para yağdırdı. Davetliler arasında Kevin Costner, Hilary Swank, Jean-Claude Van Damme gibi isimler vardı. Ünlü keman virtüezi Vanessa Mae'nin ise bu gece için 500 bin dolar aldığı iddia edildi. Lüks yaşam biçimi de Kadirov'la özdeşleşen şeylerden biri. Her biri milyonlarca değerde olan onlarca lüks arabası ve malikaneleri nedeniyle sıkça eleştiriliyor. Dubai'deki malikanesinin değerinin ise 7 milyon dolar olduğu iddia ediliyor.
Eşine ve kayınvalidesine hediye ettiği pahalı evlerin yanında adı yolsuzluklara da karışmış durumda. Bu denli gösterişli bir hayat elbette arkasından soruları da getirdi. Bir gazeteci Kadirov'a bu paranın kaynağını sorduğunda paranın nereden geldiğini ben de bilmiyorum demişti. Ancak paranın kaynağı Apaçık Kremlin'de. Hatta Kadirov'un Putin'den 17 milyar dolar mali destek istediği de iddialar arasında.
Kadirov'la ilgili bir diğer önemli nokta ise Rusya-Ukrayna savaşında saldırıların ilk gününden beri Putin'e verdiği destek. Hatta resmi Telegram hesabının profiline Putin'in fotoğrafını koyduğu, Putin'e senin için ölmeye hazırım dediği ve 14 yaşındaki oğlunu da yanına alarak Mariupol'e gittiği biliniyor. Ramazan Kadirov'un Ukrayna'daki bir ruh ve sinir hastalıkları hastanesini ele geçirerek içerideki akıl hastalarını ve personeli rehin aldığı da bilinenler arasında. Putin, Ukrayna Savaşı sırasında Kadirov'a korgeneral rütbesi verdi. Böylece Kadirov'un Ukrayna'daki birlikleri komuta etmesi bekleniyor.
Rusya-Ukrayna savaşında tarih hangi yönde yazılacak bilinmez. Ama Ramazan Kadirov'un bu savaşla birlikte tarih kitaplarında adının geçeceği kesin. Vahşi hayvanlarla pozlar veriyor, lüks ve gösterişli hayatının yanı sıra acımasızlığıyla tanınıyor.